Karanlığını aydınlatan Kur'an güneşi insanlığa yeni bir şafak oldu. Oldu mu? Oldu. Çok ilginç. Bu, bu noktada tarihselciliğe de bir reddiyem var. Tarihselciler Kur'an'ın beraberinde taşıdığı Arap dilinin yine beraberinde taşıdığı Arap kültürünü Kur'an'ın hedefi olarak koyuyorlar. Ve Kur'an'ı Arap kültürüne, yedinci yüzyılın Arap kültürüne mahkum etmemizi istiyorlar. Oysa Kur'an içine indiği toplumun kültürünü ve zihniyetini karanlık olarak adlandırıyor. Mine zulümati ilen nur. Hedefini de karanlıklardan aydınlığa çıkarmak olarak adlandırıyor. Siz nasıl Kur'an'ın Kur'an'ın mecburen kullandığı dilin beraberinde getirdiği kültürü Kur'an'ın hedefi olarak koyarsınız? Ve Kur'an'ın tüm söylemek istediklerini ona mahkum edersiniz. Evet, ilahi rehberlik dedik. İnsanlığa yeni bir şafak açtı.